Canlar, bugün Warden evindeyiz. Hüseyin Warden gelecek, kaç.
Aa, geliyor.
Şimdi dur. Sandık var. Al bunları. Ben sandığa çöküyorum. Tamam. Ben bunları bir giyeyim.
Hocam hemen.
Kılıç yok bende. Sende kaç tane kılıç var?
Ağla.
Sende kaç tane kılıç var?
Ağla.
La bir... Aa, bu ne? Warden ölmüş.
La.
Aha! Çekil. Tamam.
Oğlum.
Bu ne? Warden ruhu. Ay kazara saat tıkladım. Oğlum bu ne? Baksana.
Kalbi mi la o?
He dur, elimde bir kitap var. Aa! Yaralanmış Warden. Geçmişte bununla daha önce savaşmışlar. Antik portalın. He. Bu mu? Aha! Hop! Ben gidiyorum, hakkını helal et Yusuf Emir.
Ben de gittim.
Oo. Oo. Oo.
Bura nere oğlum?
Aşağıdaki de sen öldüreceksin yalnız, ben öldüremem, benim silahım yok. Şimdi aşağıda bir warden var, ona bulaşma sakın. Bu arada eğilerek falan dolaşmamız lazım. Sandık falan varsa. Oğlum bir şey diyeceğim. Acayip uzağa görüyorum ben şu an. Oyunum çok laglandı.
Bunları ben mi öldüreceğim?
Bende kılıç olmadığına göre sen öldüreceksin onları.
Vurmuyor ki zaten onlar.
Ha. Tamam o zaman bunları kırabiliyor muyum? Ona bence bulaşma.
Yeti Warden var.
Ona bence bulaşma. Öldürebilir misin onu?
Nereye gitti lan?
Öldü o zaman o. Arkada!
Aynen ölmüş.
Öldü. Öldürdük bu arada.
Blok jeli ve bilmem ne nugget verdi.
Olur olur, yeriz. Aa bak şurada bak, farklı farklı Warden şeyleri geliyor. Bak bak bak. Oğlum ben niye kazmayla savaşıyorum ya? Aha.
Kötüsün.
Hairless meat. Craftlar falan var mı? Şal kurbağası var. Bosslar var. He, kristal yapılıyor. Bu etmiş bu arada. Bu yeniyor. Aha.
Ya bu ne?
Kristal falan bulmamız gerekiyor.
Ana.
Bu ne oğlum? Onu kırabiliyor musun?
Aa oğlum aşağı düştüm.
Ölme ölme.
Oğlum!
Ne oldu?
Beni bir şey aşağı attı, şaka mı? Bütün eşyalarım gitti.
Harbi mi diyorsun?
Evet, 5 parasızım şu an.
Hüseyin'in bana TP ol sen.
Tabii efendim.
O zaman şöyle yapmamız lazım. Hayır! <laughs> Aa oğlum burada merdiven var.
Bak şu aşağı...
Gel gel, buradaki merdivenden gideceğiz, gel. Ben size blok atayım. Al. Gariban kalma.
Birazcık dinleneceğiz hocam. Kusura bakmazsın artık.
Ben bu eti yesem mi? Yemeyeceğim. Ben güvenmiyorum şu an. Oğlum Warden.
Ben yerim.
Bence yeme. Aa bloklar var. Siz nesiniz? Aha. Aa blok jeli veriyor buna vurunca. Bak. Yeniyor bu. Al. Yemek.
Acım.
Oo aşağıda büyük bir warden var, ona hiç bulaşmayalım. Bu ne? Bu garip. Oha oha oha.
Şey.
Bir dakika, eğilerek gitsek. Onlar sesten etkilenir. Dur. Sen hiç hareket etme. Sen hiç hareket etme. Warden dediğin şey sesten etkilenir.
Hocam 2 kalbim var.
Bir saniye. Beni şu an duymuyor bunlar galiba. Aynen. Duymuyor Yusuf Emir. Aynen, Yusuf Emir beni duymuyor.
Çok iyi.
Öldüremedim. Tamam.
Bu eti yedim, bir dakika, ona biraz daha vuracağım. Ona biraz daha vuracağım. Hadi. Çok az canım kaldı. Öldürdüm. Oo, shark meat çıktı. Gel.
Hocam ben de ilginç ilginç şeyler geldi ama. Burada sandık açtım.
Gel gel yanıma gel. Yanıma gel. Sandık mı?
Ha no.
Yanıma gel. Bak buraya bir alan açayım. Burada biz fırın falan yapalım.
Al şunları al.
Kristal geldi mi? Aa evet, işte bu lazım bize. Bundan kılıç falan yapılıyor. Hüseyin, ben hemen şu bir tane çalışma masası yapıyorum.
Tamam.
Fırında yapıyorum. Şu etleri ısıtacağım bir dakika.
Aa demir var şurada.
Aa, et varmış bende zaten. Şunları...
Burada demir var.
Nerede? Ya. O seni görmesin.
Şurada ve şurada.
Tamam, oralara gidiyoruz. Önce onu öldürürüz. Bekle. Sana ben bir taş kılıç yapayım en iyisi. Dalalım onu öyle. Ne dersin?
Aa, benim dalmaya pek niyetim yok gibi.
Yemeğin yok mu?
Şimdi var.
Hehehe. Al. Aa, Warden Shovel yapılabiliyor şu an. Ama yapmayacağım.
Yapma. Gerek yok.
Hüseyin şimdi bak ne yapıyoruz biliyor musun? Sessizce gideceğiz. Eğilerek gideceksin, tamam mı? Sonra üstüne birden çullanacağız. Vurmaya başlayacağız.
Tamam.
Tamam mıdır? O neydi oğlum? Bizi duymuyor bak. Eğilerek, eğilerek zıpla yürü. Hadi. La bir yürüme la. Heh.
Oğlum nereye uçuyor bu?
Oğlum gidiyor bu ya.
Bak açma.
O eninde son duracak.
Aha.
Vur. Hadi tamam. Aha et düştü. Tamam. Çok güzel.
Güzel.
Bayağı güzel. Al şuradaki Warden'ı indirelim. Bak şu da var. Bence biz bunu öldürürüz. Aa! Çekme kendine. Kötü Warden. Kötü Warden. Pis Warden. Senin kaç canın var? Öldü. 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 Aşağıda Warden var.
Ha bu da et verdi.
Aşağıda Warden var. Aşağıda Warden var. Bize bakıyor. Her türlü ona vurmak zorundayız. Kaçtı. Nereye kaçtı o? Nereye kaçtı? Nerede o? O bir yerden hala bir şey atıyor.
Nerede?
Hala bir şey atıyor.
O arkada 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 arkada.
Evet, Yusuf Emir öldü. Mükemmel.
Merhabalar.
Hoş geldin. Şu. Şunu öldürmem lazım. Hadi. Hadi. Öldürdüm. Öldürmedim. Bir yere gitti o. Bir yere gitti. Bir yere gitti. Bir yere gitti. Bir yere gitti. Nereye gitti o? Nereye gitti o ya? Nereden vuruyor?
Bana vuruyor, bana vuruyor, bilmiyorum bana vuruyor.
Ama nereden vuruyor? Bir yerden vuruyor olması lazım onun. Kaç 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 kaç. Hiç bulaş, hiç bulaş, hiç bulaş. Kaç kaç kaç. Tamam. Bunların etleri düşüyor.
Evet.
Bunların etleri düşüyor. Güzel. Şu kristalleri falan craft etmemiz.
Aa, skulk damarı var.
Güzel. Şunu alabilir miyim artık? Burada sandık var ha, içi boş. Kristal eksiğimiz var ya. Ancient Glow Mushroom falan var da şey yok yani.
Hairlet me.
Aa, o ne? Uçuyor oğlum bu.
O ne la?
Aa, Glow Vines verdi. Aa, bu ne? Shulkerite Nugget. Ben bir taş kazma daha yapma taraftarıyım bu şey. Taş balta da taş kılıç.
Yap hocam.
Gel etrafı keşfedelim. Gel bakalım. Bende yemek var bu arada. Acıkırsan bana söyle, ben veririm sana. Bu ne?
Eyvallah.
Nesin sen? Shulk 4. Gerek yok. Aa, sandık var. Vallahi sandık var.
Çok iyi. Burada da var.
Oo! Çok güzel. Al onları.
Deri falan geldi. Güzel.
Ben hemen craftlara bakacağım. Şimdi bizim işimize yarayacak cana kılıç. Aa, Warden kılıcı var.
Yapalım.
Shulk zırhları var.
Şu an her tam normal kılıç yapabiliyorum. Ben bir Warden kılıcı yapıyorum bu arada kendime. Hüseyin de fakir fakir gezsin.
Hep de kendisine yapsın. Ben burada bir tane taş kılıçla dolaşıyorum işte, görmüş olduğunuz gibi.
Yapacak bir şey yok. O beni ilgilendirmiyor.
Yazık.
Bizim biraz daha farklı Warden'lar ki. Sen neredesin?
Ben biraz açıldım ya.
Oğlum. Aha yıldırım. Oğlum bu yıldırım kim çaktırıyor? Aa bir sandık daha buldum. Hop. Nesin sen? Tamam güzel. Sizleri alırım. Zırh yapmak için ne gerekiyor?
10 tane blob jelim var, güzel.
Grappling hook yapabiliyoruz da şu an Aa! Ses asası, baltası, kazması.
Belt kazması.
Aa Yusuf toz gibi bir şey lazım. Zırh yapmak için.
Blob seeds.
Toz gibi bir blok lazım bize. Yani toz gibi bir item. Aa şurada bak mantardan Warden'a var. Gidelim mi oraya?
Gidelim yani, öyle bir anlattın ki.
Aa burada çocuk burada çocuk Warden var.
Büyük
Oğlum koşma onun üstüne işte, duyacak seni.
ihtimal ben bulsam da anlamayacağım o olup olmadığını.
Öldürdü. Aa bir şey düştü. Young Warden. Aa Yusuf Emir.
Ha.
Kafama bak.
La.
Al.
Eyvallah ya, çok yardımcı oldun.
Her zaman. Tamam ölüyordum az daha. Orası boşlukmuş, orayı görmedim. Aa orada bir uzun Warden var. O içine çeken Warden. Dur dur gitme oraya sakın. Biri içine çekiyor, biri çünkü seni dışarı atan. Onlara hiç bulaşmayalım bence.
Şu yemekleri topla ama.
Aa sandık boş. Oğlum sen ne ara buraya gelmiş olabilirsin ya?
Ben oraya gelmedim bu arada. O boş olması çok garip.
Bizden başkaları da mı var?
Yoksa.
Hayır. Buradan aşağı su mu o?
Evet, su.
Atlıyorum o zaman.
Emin misin oğlum?
Deniyorum. Su. Ama orası su değil işte ya. <laughs>
Nasıl oldu oğlum bu?
Lan orası hiç suya benziyor mu?
Ya miyop var, görmüyorum ki.
<laughs> Bu ne? Ancient Desert Stone. Aa, Warden çölüne geldik. Aynen acayip acayip.
Ve çok karanlık.
Evet bayağı karanlık. Ben şöyle bir gece görüşü vereyim, rahat göreyim. Aha. Aa kemik düşüyor bunlardan. Hüseyin çok da çölde takılma.
Hocam Enderman keseceğim şimdi.
Oo tamam ben sana bulaşmıyorum, teşekkür ederim. O ne? Warden köpek balığı. Gerek yok. Aa burada şey Warden'dan var, o altından iz çıkarandan var.
Gel.
Lan! Kaç vuruyor bu kılıç?
Oğlum ben tek yedim. Ben seni mi savundum az önce yanlışlıkla?
Ne bileyim ben. Hadi vur vur hadi. Kaçtı. Nereye kaçtı gene o?
Kılıcım yok.
Al kılıç attım. Ay onu alma. Ay tam onunla savaş.
Easy.
Onunla savaş. Öldü. Aa toz! Toz çıktı. Tozu ver, tozu ver, tozu ver. Zırh yapılıyor onunla.
Ne tozu oğlum? Toz falan yok.
Toz çıktı oğlum. Envanterine bak, item geldi.
Oğlum yok.
Lan nasıl yok? Gördüm, gözümle gördüm.
Al bak, bende olan bu mu?
Evet bu. Bu. Warden Essence.
Ben ne bileyim.
Bununla Warden Skeleton Chest Plate, bir de Warden Skeleton pantolon yapılıyor. Giy bakayım bunları. Aa demirden kötü koruyormuş bu.
Neyse Yusuf Emre vereceğiz al.
Alayım o zaman.
Yani emrinde kim olursa yapacağız. Bu arada Warden köpek balığı ve şurada birkaç tane yapı var. Köpek
Ya nereye uçtun 2 saniyede?
balığına bulaşmadan şuraya çıkabilirsek güzel olur. Bura nereye gidiyorsun?
Aha.
Aa, Warden kafası düştü. Burada şeyler var. Madenler var. Onları bir almam lazım. Oraya giriş nereden?
Alak.
Buradan mı? Buradan giriş. Parkur yapmana gerek olmadan herhalde. Sandık var. Boş. Şunlar. Ne bunlar? Ne çıktı? He, Scout kristal çıktı bunlardan.
İyiymiş.
Aşağı düştü kristal. Şu köpek balıkını öldürebilir miyiz acaba ya?
Nerede hocam? Ben onlara bir boyun ölçüsünü alayım.
Hemen aşağıdalar bak. Ama 2-3 tane falan var yani. Bulaşma.
Ben vallahi görmüyorum. Ha şunlar.
Bulaşma. Bulaşma. 3 kalbim kaldı, bulaşma.
Bir kalbim kaldı.
Hiç bulaşma. Hiç bulaşma, gel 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 gel. O köpek balıkları bize kalın gelir. Hiç bulaşmaya niyetim yok. Ben şu an oldukça memnunum. Oğlum bu evren ne kadar büyük ya. Aa, normal balık.
Bir tık.
Balık var balık. Normal Warden gibi balıklar var. Saldırıyor musunuz siz? Yo, saldırmıyorlar. Yerim ben bunları. Gel bakayım. Ne adı bunların? Raw Sharkfish. Olur. Oğlum atmosfer birden değişiyor. Ben geriliyorum ya. Şu çöldeki Infested diye mi geçiyormuş?
Çöl.
Abi bak ne diyor bu? The Young Warden allows you to turn silent around the Young Warden. He. Warden'ların durduk yere saldırmasını engeller. Yo, az önce bir tane Warden bana pataküte girdi yani. Ben hiç ondan şikayet ediyorum. Bak bu ışınlanmasa öldüreceğiz. Bu ışınlanıp duruyor, ben hoş olmuyor yani. Arkamda. Hadi hadi öldürdük. Aha, çok güzel.
Öldü.
Çok güzel. Oraya bulaşmayalım ya. Şuradan gidelim. Orada gene aynalar var. Farklı şey görmek istiyorum ben. Bunlardan kemik falan çıkıyor.
Tık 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 tık.
Bu köprü bana çok tanıdık geldi ama. Nedense bizim yani şu bizim geçtiğimiz köprüye benziyor da.
Vallahi köprüyü göremiyorum.
Ama benim meşale varmış. <laughs>
İyi fikirmiş koymak gerçekten.
Oo oğlum orada yapı var.
Ya. Bu ne la? Ay bakayım.
Ne bulmuş olabilirsin, gözünü seveyim.
İndi mi acaba anlamadım ama neyse.
İnmiştir inmiştir. Ben bu arada o tepeye çıkacağım, haberin olsun. Oradaki yapıyı çok merak ettim çünkü. Oğlum abidik gubidik yapılar var, bak beni germeyin. Warden'sınız diye size hep iyi davranacak halim yok herhalde değil mi?
Bilmem.
Işınlak haber ver.
Yeah.
İçinden bir şey çıkıyor diyorum, ne oluyor? Yaratık mı geldi?
İçine
Oğlum ben neyin hasarını yemiş olabilirim şu an?
deyip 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 deyip.
Warden sesi duyuyorum bak. Lan senin.
Warden sanki her yerde. Warden sesi duymam bir şey ifade etmiyor ki.
Oğlum tepede ne arıyor? Ah! Tamam az daha ölüyordum, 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 az daha ölüyordum. Ha bu şerefsiz. Bekle. Sen görmüyorsun da duymuyorsun da.
Biraz sinirlendi.
Evet, bir tık fazla. Niye sinirleniyorsunuz beyefendi? He?
Bu haşuresi.
Oğlum bir şey diyeceğim, biz ilk geldiğimiz map'i hiç araştırmadık değil mi? Sadece direkt oradaki ölü Warden'ın içinden portala geçiş yaptık.
Onu bunu bilmiyorum şu an.
Aa, burada elmas varmış.
Köpek balığı indirmeye çalışıyorum.
Kolay gelsin.
Öldüm.
Aa, bura Warden'ın yeri. Bak bu da kafası. Ama kafası derken.
Gerçekten kafası.
Evet. Al bunu. Aklıma fena plan geldi, gel. Gel gel gel, gel. Aklıma çok güzel bir şey geldi.